Elhamdülillah öğle namazı için camiye geldik. Bu büyük bir nimettir. Namaza gelmek nimettir. Ezanı duymak, onu dinlemek ve ona icabet etmek büyük bir nimettir. Abdest almak büyük bir nimettir. Büyük bir nasiptir. Namaz kılmak herkese nasip olmaz. Herkese abdest almak nasip olmaz. Herkese ezan davetine icabet etmek nasip olmaz. Bu bir nasiptir. Oruç bir nasiptir. Zekat bir nasiptir. Cenazeyi teşyi etmek, hasta ziyaretinde bulunmak, efendim insanların gönüllerini almak, hoş sözler söylemek, iyi komşuluk yapmak, iyi akrabalık yapmak, iyi arkadaşlık yapmak, iyi baba olmak, iyi anne olmak birer nasiptir. İyi evlat olmak, iyi genç delikanlı olmak birer nasiptir. Günahlardan kaçınmak birer nasiptir. Sevaplı işleri, Rabbimizin razı olduğu işleri yapmak birer nasiptir ve herkese nasip olmaz. İşte bizler geldik elhamdülillah. Bu büyük bir nasip. Ne oluyor şimdi? Biz amel defterimizi dolduruyoruz elhamdülillah. İşte o gün amel defteri açıldığı zaman o sevapları, o namazı, hele bugünkü bu öğle namazını gördüğümüz zaman, işte cenazeyi teşyi için geldik, o cenazede kazandığımız sevapları gördüğümüz zaman, birisine bir selam verdiğimizde, bir yetimin başını okşadığımızda, efendim ihtiyaç sahibine bir yardım ettiğimizde, derdi sıkıntısı olanın derdini bile dinlemiş olsak, onu bile amel defterinde gördüğümüz zaman elhamdülillah, iyi ki bunları yapmışım, keşke daha fazlasını yapsaydım diyeceğimiz bir manzarayla karşılaşacağız. İşte فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, her kimin o gün terazisinde sevap kesesi iyicene sevaplarla dolu olduğu zaman, ağır bastığı zaman فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ, onun hoşnut olacağı bir hayat vardır ahirette. Artık o hoşnut olacağı bir hayatı, bir yaşamı ahirette yaşayacaktır. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi ailece ibadet ehli olanlardan eylesin.